Herkese sevgiler, selamlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi evimde yetiştirmiş olduğum mum çiçeğim hakkında püf noktaları vermek istiyorum arkadaşlar. Özellikle mum çiçeğinin nasıl çoğaltıldığı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Mum çiçeğini herkesin çok sevdiğini duyuyorum. Genellikle mum çiçeğini herkes görüyor, seviyor fakat nasıl üretebiliriz, bu çiçeği nasıl çoğaltabiliriz diye bilmeyen arkadaşlar var aramızda. Onlar için de bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Bu mum çiçeği benim evime geldiğinde sadece bir tek daldan ibaretti ama yerini çok sevdi. Yıllar içinde mum çiçeği çok güzelleşti, çok büyüdü arkadaşlar. Sağlıklı bir mum çiçeğini nasıl elde edersiniz? Sizlere bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım dilim döndüğünce. Evet arkadaşlar, mum çiçeğim sadece tek daldı dediğim gibi. Mum çiçeği uzayan, yerini sevdiği zaman böyle çok gürleşen bir çiçek. Ayrıca kendi çiçeği de bulunuyor. Yılda birkaç kere çiçek açıyor arkadaşlar. Dalların ucundan minik tomurcuklar çıkıyor ve o tomurcuklardan şahane çiçekler ortaya çıkıyor ve kokusu da inanılmaz güzel oluyor mum çiçeğinin. Benim çiçeğim nasıl bu şekilde büyüdü sizlere bunu anlatmak istiyorum. Bir kere çiçeğim direkt olarak güneş ışığında değil arkadaşlar. Sadece kış güneşini alıyor. Yazın kesinlikle çiçeğe güneş temas etmiyor. Camın kenarında tutuyorum ben bu çiçeği. Cam kenarında ışığı alan bir yerde ama direkt güneş ışığından uzakta. Dediğim gibi yazın asla güneş değmiyor bu çiçeğe. Sadece kış aylarının güneşi değiyor. Onun dışında güneş görmüyor arkadaşlar. Çiçeğimi çok fazla sulamıyorum. Haftada bir ya da 10 günde bir çok az bir miktar su veriyorum ben bu çiçeğe. Çok suyu aramayan bir çiçek arkadaşlar. Çiçeğimizi nasıl çoğaltabiliriz? Çiçeğin dallarında böyle ek yerleri oluyor. Şimdi sizlere öyle bir dal bulup göstermek istiyorum. Ucundan dalı kırmıyorum arkadaşlar. Böyle dalın içinde ayrım yerleri gibi yerleri oluyor. Şöyle size göstermek istiyorum dalın birini. Bakın. Dal burada ayrılmış. Yani buradan dalı bölebiliriz. Bu görmüş olduğunuz boğum noktası diyeyim sizlere. Yani ayrılmış bölümden uzayan dalı kırabilirsiniz. Bu dala kesinlikle zarar vermemiş oluyoruz. Zaten ucunda yeni bir dal da var. Gördüğünüz sizde o daldan uzamaya devam edecek. Ben sadece Boğum noktasından üretmek istediğim dalı kırarak çiçekten ayırdım. Şimdi bu dalı bir bardak temiz suyun içine alacağım arkadaşlar ve çiçeğimin yanına koyacağım. 10 günde bir ya da 2 haftada bir onun suyunu da muhakkak değiştireceğim. Çünkü sürekli bardağın içinde durduğu zaman o bardaktaki su yeşerir gibi oluyor. İçindeki oksijen azaldığı için çiçeğe zarar verebiliyor. O yüzden o suyu 15 günde bir mutlaka yeni suyla değiştirmemiz gerekiyor. Ben şimdi bu dalı bir bardak suyun içine koyuyorum. Daha sonra onu da cam kenarına alacağım. Sizlere şöyle söyleyeyim. Ben şimdi videomun ilerleyen kısmında bu dalın köklenmiş halinde sizlere göstereceğim. Yaklaşık 2 ay geçti arkadaşlar. Yani ben bu dalı kırdıktan sonra tam 2 ay bir bardak suyun içinde bu dalı beklettim ve birazdan göreceksiniz dalın nasıl köklendiğini. Sizlere bu dalın nasıl köklenip çoğaltmaya hazır hale geldiğinde göstermiş olacağım az sonra. Mum çiçeği hakkında bir de şöyle bilgi vermek istiyorum. Yerini sevdiği zaman o yerden çiçeğinizi kesinlikle başka yere aktarmayın. Çünkü mum çiçeği bir yere alıştığı zaman yeri değiştirildiğinde küsüyor arkadaşlar. Küsen bir çiçek. Ben sadece bir kere denedim yerini değiştirmeyi ve ben değiştirdikten sonra uzun süre çiçek yeni dal uzaması yapmadı. Yani çiçeğin zaten güzelliği yeni vermiş olduğu sürgün dallarla ortaya çıkar. Ben çiçeğin yerini değiştirdikten sonra yaklaşık 2-3 ay kadar hiç yeni dal sürgünü vermedi. Sonra yerine alıştı ve ondan sonra bir daha yerini asla değiştirmedim. Şimdi biraz önce kırmış olduğum dal köklendi arkadaşlar. Şöyle onun için yeni bir saksı hazırlıyorum. Bahçe toprağımın içine çiçek toprağını karıştırdım. Şöyle ikisini yarı yarıya karıştıracağım arkadaşlar. Direkt çiçek toprağını çok önermiyorum ben çiçek dikiminde. Çünkü suyu çok çabuk bir şekilde alta ilettiği için çiçeğin nemli kalmasını engelliyor. Ama bahçe toprağıyla yaparsanız suyunu daha güzel muhafaza ediyor. Kırmış olduğum yumurtaların kabuklarını saksımın en altına koydum arkadaşlar. Yumurta kabuklarımın üstüne de karıştırmış olduğum bahçe toprağı ile çiçek toprağını döküyorum. Böyle bir vitaminli toprak hazırlayacağım yeni ekeceğim mum çiçeğim için. Şöyle yumurta kabuklarını da ezerek yeni toprağı üstüne dolduruyorum arkadaşlar. Bu ekim aşaması dediğim gibi 2 aylık bir zamandan sonra gerçekleşiyor. İlk göstermiş olduğum videoda dalı kırdıktan sonra 2 ay çiçeğimin köklenmesi için beklettim ben bu bardağın içinde. Şimdi göstereyim sizlere o kırmış olduğum dal. Bakın bu şekilde köklendi.
Şimdi hazırladığım saksımın içine çiçeğimi şöyle ortasına denk gelecek şekilde yerleştirerek köklerine zarar vermeden, yeni çıkan sürgünlerini kırmadan hafifçe elimle toprağa bastırarak mum çiçeğimi saksımın ortasına sabitliyorum arkadaşlar. Mum çiçeği sabır isteyen bir çiçek ama sonucu çok güzel oluyor. Hele hele çiçek açtığı zaman inanılmaz güzel bir görüntüsü ve akşamları özellikle vermiş olduğu muhteşem bir kokusu oluyor arkadaşlar mum çiçeğinin. Çiçeğinize ara ara bitki kürleri de verebilirsiniz. Özellikle şekerli suyu mum çiçeği çok seviyor. Ayda bir kere şekerli su dökerek çiçeğinizin daha da güzelleşmesini sağlayabilirsiniz. Çiçeğimi toprağın içine dediğim gibi hafifçe bastırarak yanlarından ektim. Şimdi üstüne can suyunu da vereceğim arkadaşlar. Mum çiçeğimi bu şekilde çoğaltmış oldum. Sizler de sevdiğiniz insanların evinde mum çiçeği varsa bir dalı kırarak benim yaptığım gibi suda bekleterek köklendirebilir ve mum çiçeğini bu şekilde çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizlere umarım faydalı olmuşumdur. Mum çiçeği hakkında sizlere elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalıştım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.